Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Sen Çal Kapımı dizisinden. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinden Hande Erçel ve Kerem Bürsin. Dizimizde ise Eda ve Serkan'dan gelen muhteşem beraberlik görüntülerini sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 7. bölümü artık dakikalar, saatler kaldı ve herkes sabırsızlıkla 7. bölümü bekliyor. Ve 7. bölümden olan ilk kareni sizler için paylaştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eda Serkan'ın arabasıyla gidiyorlar ve onlar güzel bir yere, yalnız bir yere gidip orada sohbet ediyorlar ve romantik bir görüntüler alınacak arkadaşlar. Romantik sahneler sizleri bekliyor. 7. bölümden olan muhteşem kareni sizler için paylaştım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Her gelen yepyeni görüntüleri sizler için paylaşacağım. Bunun için durmadan kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve Eda ve Serkan'dan gelen muhteşem aşk görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi 7. bölümde muhteşem görüntülerimiz var. Eda ve Serkan arasında olan romantik anlaşmalar, görüşmeler ve diğer oyunculardan gelen muhteşem, eğlenceli görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eda ve Serkan'dan gelen muhteşem aşk görüntüleri yalnız sizler için.